Merhaba arkadaşlar. Bir dersimizde yine beraberiz. Artık üçüncü üniteyi de bitirdik. Bir nevi dördüncü ünitemize başlayacağız. Konumuz oran ve orantı olarak gözüküyor. Oran orantı konusu da arkadaşlar hayatımızda çok sık kullandığımız bir şey bu. Hani işler bir şeyler yaparken orantıyı özellikle çok fazla kullanırız. Ve bugün bunun temeliyle ilgili sizlere bilgiler aktaracağım. Oran orantı konumuz arkadaşlar ilk önce oran, arkasından orantıyı anlatacağız. Temel olarak ne anlama geliyor ve ondan sonra doğru orantı, ters orantı işlemlerini yapacağız. Ve evet, bunlarla ilgili problemler de içinde olacak. Ama bu dersimde sizlere sadece oran ve orantının temelinden bahsedeceğim arkadaşlar. Oran iki çokluğun bölme yoluyla karşılaştırılmasıdır arkadaşlar. Yani A bölü B şeklinde yazımı. Birbirine oranı verilen iki çokluktan biri verildiğinde diğerini bulacağız. Yani amacımız bu olacak arkadaşlar. Şimdi dedik ya hayatımızda oranı kullanıyoruz. Peki nerede var dediğinizde gördüğünüz gibi mesela Türk bayrağı diyor arkadaşlar. Türk bayrağımızın genişliğinin uzunluğuna oranı iki bölü üçtür. Sonra bunlarla ilgili zaten sorular da karşımıza çıkacak. Bakın bayraklar, çoğu ülkenin de bayrağı zaten standarttır. Hani biz genelde şey düşünürüz böyle bayrak keseriz bir dikdörtgen şekli işte falan ama öyle değil işte arkadaşlar. Uzunlukları bile standart dikkat ederseniz. Tabi boyutlar değişse de oran kavramı var. Oran değişmemeli. Genişliğinin boyuna oranı iki bölü üç olacak. E başka ne kullanabiliriz? İşte Furkan'ın yaşı on, Zeynep'in yaşı on beştir. Furkan'ın yaşının Zeynep'in yaşına oranı burada iki bölü üç diyoruz. Veya iki doğal sayının birbirine oranı üç bölü dörttür. İşte küçük sayı otuz altı ise büyük kaçtır gibi de sorular karşımıza çıkacak. Bu arada İstanbul'da e, Miniatürk müzemiz var arkadaşlar. Hani gelenler olursa ya da İstanbul'da yaşayanlar varsa gitmelerini tavsiye ederim. Orada da oran çok kullanılmış durumda. E, birçok şey e, mesela e, Boğaz Köprüsü ya da camiler, Galata Kulesi gibi birçok şey, Çanakkale Şehitler Anıtımız. Ya bunların hepsi bir bölü yirmi beş oranında küçültülmüş halleri o müzemizde mevcut. Gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım, yani oran tamam, neler yapacağız diye. Bir kırtasiyede beş kalem yirmi lira olduğuna göre bir kalemin fiyatını bulalım. Şimdi arkadaşlar bir kalemin fiyatını bulmak aslında burada birim fiyat devreye giriyor ve bu da bizim için çok önemli bir kavram. Şimdi bir ürünün birim fiyatını bulmak için ne yapacağız? Fiyatı miktara böleceğiz arkadaşlar. Yani ne kadar tuttuğunu Ne yapacağız? Böleceğiz. Kime böleceğiz? Miktara. Aldığımız miktar tabii ki bir kilogram da olabilir veya adet de olabilir. Hani buna göre ne yapacağız? Böleceğiz. Biz de beş tane kalemden bahsediyoruz. Yani tane hesabıyla yapacağız burada arkadaşlar. Bu oranda miktar bir olacak şekilde oran sadeleştirilecek. İstenen çokluk bir olduğunda diğer çokluğun aldığı değer bulunur. Kalem fiyatının kalem miktarına oranını yazalım. İşte gördüğünüz gibi kalem fiyatı yirmi T L yazdık. Altına da kalem miktarı beş adet diye ifade ettik. E, o zaman yirmi ile beşi ne yapacağız arkadaşlar? Sadeleştireceğiz. Alttaki bir olana kadar, yani miktarı bir yapmaya çalışacağız. E tabii ki orada ne yapacağız? beşi beşe bölebiliriz arkadaşlar. Hem de yukarıdaki de gördüğünüz gibi beşe bölünebiliyor. O zaman yirmiyi beşe bölüyoruz. dört. beşi beşe bölüyoruz. bir. Gördüğünüz gibi biri elde ettik miktar. Bu ne anlama geliyor? bir adet. Evet, bir adet kalem dört T L olduğunu ifade ediyor. Ahmet Şef dört porsiyon için beş yüz gram et kullanmaktadır. Buna göre Ahmet Şef'in bir porsiyon için kaç gram et kullandığını bulalım. Şimdi arkadaşlar yine aynı şey yapıyoruz. E burada beş yüz gram et kullanılmış. O zaman beş yüz gram şöyle yazdım. Bölü miktar. Yani buradaki miktar kaç tane? Yani burada da porsiyon hesabı verilmiş arkadaşlar. dört porsiyon olarak ifade ediyorum. Bizden bir porsiyon isteniyor arkadaşlar. Yani şu alttakinin bir olmasını istediğine göre ne yapacağız? dörde böleceğiz. Bir nevi dört ile sadeleştireceğiz. Tabii ki hem payı hem de paydayı sadeleştirmem gerekiyor. beş yüzü dörde böldüğüm takdirde yüz yirmi beş yapıyor ve paydamız da bir yapıyor. Bu ne demek? Bir porsiyon yüz yirmi beş gram. Şuraya da isterseniz yazayım. Bir porsiyon demek ki yüz yirmi beş gram yapmış oldu. Birçok soruda hatta bundan sonra mesela yedi porsiyon ne kadar yapar, altı porsiyon ne kadar yapar diye bizlere sorabilir. İşte hani demiştim ya, hayatımızda kullanıyoruz. Burada en çok da annelerimiz değil mi? Yemeklerde kullanıyorlar. İşte porsiyon hesabı. Bir misafir geldiğinde ona göre ne yapabilir? Yemek miktarını oranlayarak bizlere hazırlayabilir arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda iki farklı markette farklı ambalajlarda satılan aynı marka çikolatanın fiyatı verilmiştir. Hangi marketteki çikolatanın fiyatı daha uygundur? Şimdi arkadaşlar market market geziyoruz. Hangisi daha uygun derken işte burada dikkat etmemiz gereken şey sadece fiyatına bakmak yeterli değil. Miktarına da bakmamız lazım. Miktarları aynı şeyleri karşılaştırabiliriz değil mi? Mesela bir yerde bir kilodan bahsediyor. E diğerinde iki kilo fiyatı verilmiş. O zaman ne yapmam gerekiyor işte? Birim fiyat üzerinden değerlendirme yapacağız.
Hadi şimdi bakalım nasıl yapacağız bu işi. Ak market demiş, otuz gramlık paket altı T L. Mavi market elli gramlık paket yedi buçuk T L. Şimdi burada arkadaşlar fiyatım altı T L yazıyorum. Bölü evet otuz gram verilmiş. E şimdi ben ne diyorum? Birim cinsinden istediğime göre paydayı bir yapacağım diyorum ama otuza bölmem lazım. Bakın burada altıyı otuza bölmek evet zor olacaktır. Bunun için de burada para miktarının hatırlarsanız kuruş cinsinden yazma özelliği vardı. Eğer ben bunu kuruş cinsinden yazarsam altı yüz olur. E bu da otuz olur. Böylece her ikisinde ne yapabilirim? otuza bölebilirim. Artık demek ki birim fiyatını kuruş cinsinden bulacağım arkadaşlar. altı yüzü de otuza böldüğümde yirmi yapıyor bir. Demek ki burada bir gramı, evet bir gramı yirmi kuruş arkadaşlar. Hani burada nedir? Değeri de yanlış ifade etmeyelim. Şimdi gelelim mavi markete. Aynı durumu yazacağız o zaman. yedi buçuk. Evet yedi buçuk T L bölü elli gram da arkadaşlar. Ben bunu tabii ki ne yapacağım? Burada T L olduğu için bu. Hemen yine onu da kuruşa çevireceğim. yedi yüz elli kuruş bölü elli gram da arkadaşlar. Demek her ikisini de elliye böleceğim. Bakın rahatlıkla bölebiliyorum. E, böldüğüm takdirde bu da on beş yapıyor. bir. Bunun da anlamı bir gramı on beş kuruş. Böylece evet hangisinin daha ucuz olduğunu anlayabilirim. Evet on beş kuruş, yirmi kuruş miktarları aynı oldu. Birim fiyatlarını bulmuş oldum. Hangisi daha uygun? Mavi market daha uygun fiyata olmuş oldu. Evet arkadaşlar, Türk bayrağımızın genişliğinin uzunluğuna oranı neydi? iki bölü üç demiştik. Bununla ilgili bir örnek var karşımızda. Evet, genişliği on sekiz santimetre olan Türk bayrağının uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulalım. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar oran orantı konularında nelerin verildiğidir. Hani genişlik mi verildi yoksa gram olarak bir şeyler mi verildi ya da adet mi verildi? Bunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Evet, ikiye üç. E burada bir oran söz konusu olduğuna göre sadeleştirme yapabildiğim gibi genişletme de yapabilmeliyim arkadaşlar. Mesela ben buranın iki katını alırsam dört. O zaman buranın da iki katını almam gerekiyor. Demek ki dört santim olsaydı genişliği, uzunluğu da altı santim olması gerekecekti. Bu şekilde ne yapalım? Sonra üç katını alabilirim. dört katını alabilirim. ikinin tabii ki. Ya da ikişer ikişer arttırmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bir örüntü içerir şekilde hareket etmiş oluyor. Burası e, aynı şekilde aşağısı da tabii ki ama bu sefer üçün iki katı üç katı şeklinde devam etmeliyim. Burası da üçer üçer tabii ki artmış duruma gelecektir. on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz yaptı. Dikkat etmem gereken şu: eğer ikinin on katını aldıysan üçün de on katını alman gerekir. Bana genişliği on sekizi sormuştun. İşte genişliği on sekiz olduğunda uzunluğunsa yirmi yedi olması gerektiğini görüyorum. E bunu şöyle de yapabilirdim arkadaşlar. Genişlik bölü uzunluk iki bölü üç olmalıydı. Ben genişliğin on sekiz yapmasını istiyorsam, evet bakıyorum şuraya bir dokuz ile çarpmışım. O zaman ben de aşağıdakini dokuz ile çarparsam yirmi yedi diye de bulabilirim arkadaşlar. Mavi balinanın baş kısmının uzunluğunun tüm uzunluğuna oranı bir bölü dörttür. Buna göre boyu yirmi sekiz metre olan mavi balinanın baş kısmının uzunluğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar buradaki oranda bir dört şeklinde. Yani bir bölü dört şeklinde. Şimdi burada yirmi sekiz, dikkat etmem gereken bir şey daha var. Yani yukarı mı yazacağım pay kısmı mı yirmi sekiz yoksa payda kısmı mı yirmi sekiz? Buna dikkat etmeniz lazım. İfadeyi dikkatli okumanız lazım. Bir de mantıkla yürütebilirsiniz tabii ki. Burada e, neleri oranlıyoruz arkadaşlar? Baş kısmıyla tüm uzunluğunu oranlıyoruz. E tabii ki sadece baş kısmının uzunluğu daha küçük olması gerekir tüm uzunluğuna göre. Demek ki burada üst kısım baş kısmının uzunluğunu temsil ediyor. Alt kısımsa tüm uzunluğunu temsil ettiğini söyleyebiliriz. Evet, burada da buna göre boyu yirmi sekiz metre dediğine göre tüm uzunluğu verilmiş arkadaşlar. Yani aşağısı payda kısmı yirmi sekiz olarak verilmiş. E burayı da bulmam gerekiyor. Şimdi baş kısmının uzunluğunu bulmam gerekiyor. Bakıyorum arkadaşlar, dördü ne ile çarparsam yirmi sekiz yapar? yedi ile çarparsam yirmi sekiz yapar. O zaman ben de aynı şekilde biri yedi ile çarpıyorum ve böylece baş kısmının uzunluğunu bulmuş oluyorum. yedi metre arkadaşlar. Evet. Bu arada dikkat ediniz, baş kısmı sadece yedi metre. Yani yaklaşık olarak değil mi dört e, insan boyunda sadece baş kısmı. Evet. Bu balinayı e, yakından görmek ister miydik bilmiyorum. E, bazıları meraklı olabilir, görmek de isteyebilir tabii ki. Sıradaki örneğime geliyorum arkadaşlar. Bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısının sınıf mevcuduna oranı yedi bölü ondur. Şimdi arkadaşlar burada bir şey daha var tabii ki soruyu okurken. Sınıftaki erkek öğrencilerin sayısının sınıf mevcuduna oranı. Oran kavramında ilk söylenen yukarıya yazılır arkadaşlar. Böylece erkek öğrenci sayısının yedi, sınıf mevcuduna oranı ise on şeklinde ifade edebilirim.
Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı on dört ise kız öğrenci sayısı kaçtır? Evet, ne yazıyorum? Dikkat edelim. Erkek öğrencilerin tüm sınıfa oranından bahsetti ve yediye on. Oran dediği için arkadaşlar sadeleşmiş olabilir. Yani yedidir erkek sayısı, ondur sınıf mevcudu. Evet olabilir ama oran olduğu için dediğim gibi bunun iki katı, üç katı, dört katı olabilir. İşte sorunumuz bu. Erkek öğrenci sayısı on dört olduğuna göre gördüğünüz gibi iki ile çarpılmış. O zaman ben de iki ile çarparsam on çarpı ikiden yirmi olarak sınıf mevcudunu bulmuş oluyorum. Peki her zaman olduğu gibi problemlerde ne sorulmuş diye bakmam gerekiyor. E ne sorulmuş? Kız öğrenci sayısı. E şimdi sınıf mevcudunu ben buldum yirmi diye. E on dört tanesi erkekti. O zaman altı tane kız öğrenci var diyebilirim. Bir arazi aracının belli oranda küçültülmüşü yapılarak oyuncakçılarda satışa sunulmuştur. Bu araçlardan birini satın alan Metin kutuda bir bölü yirmi ifadesini görmüştür. Metin aldığı aracın yüksekliğini on santimetre olarak ölçmüştür. Buna göre aracın yüksekliği gerçekte kaç metredir? Evet, yine ifadeler, ifadeler, ifadelerle dolu. Hemen ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bir oran verildi bana bir bölü yirmi. Peki bu bir bölü yirmi oranı nedir? Dikkat edelim, üstteki daha küçük. Burada küçültülmüşünden bahsediyoruz. O zaman üst taraf küçültülmüş hali, yani model, maket hani de diyebiliriz biz onlara olan araç. Alt kısımsa gerçek uzunluğundan bahsetmiş oluyor. E şimdi bize burada diyor ki Metin aldığı aracın yüksekliğini on santimetre ölçmüş. on santimetre ölçmüş. Yani aldığı araç bir maket olduğu için küçültülmüş hali arkadaşlar. Yani burada pay kısmı on santimetre olmuş oluyor. Aracın gerçekte zaten kaç metre olduğu sorulduğu için alt kısımsa bize sorulmuş durumda. E burada yine açıkça gözüküyor ki on ile çarpılmış. O zaman ben de burada on ile çarparak değerimi bulayım. yirmi çarpı on arkadaşlar. Evet, iki yüz santimetre yapıyor. Dikkat etmem gereken yine bir şey var. Evet, matematikte can alıcı noktalar değil mi bunlar? Ya hocam hep bunu soruyorlar, şunu soruyorlar. Evet, burada da metre sorulmuş. Hemen santimetreyi metreye çevirmem gerekiyor. Böylece cevabımız iki metre olmuş oldu. Evet arkadaşlar, küçültülmüş halleri falan derken de tabii ki hemen karşımıza gördüğünüz gibi haritalar çıkıyor. E haritalar da zaten gerçek boyuta göre küçültülmüş bir halidir ve bir oran kullanılarak çizilmesi lazım ki gerçeğe uygun olsun. Yani orantısız çizildiği takdirde ne olur arkadaşlar? Evet, çok saçma sapan bir görüntü çıkar değil mi? Biz Türkiye'mizin şeklini bile az çok doğru şekilde görmüş oluyoruz. Bakalım, harita ve planda belirtilmiş olan herhangi iki nokta arasındaki uzunluğu bu noktalar arasındaki gerçek uzunluğa oranına ölçek denilir. Evet, haritalarda karşımıza çıkıyor. Teminden beri oranı bir bölü yirmidir. Oranı bir bölü dörttür diyorduk. İşte burada da haritalarda da o oran kaçsa arkadaşlar genelde alt kısma yazılır.
Ölçek şeklinde ama ifade edilir. Haritanın ölçeği şeklinde ifade edilir. E, pay kısmı hep birdir. Payda kısmı ise tabii ki değişik değerler alacaktır. O orana göre değişik değerler alıyor. Örneğin işte yukarıdaki haritanın ölçeği demiş. Evet, şekilde görüyorsunuz. bir bölü evet kaçmış? Tabii sıfırlara dikkat etmemiz lazım. on milyondur diyor. Harita üzerinde bir santimetrelik uzunluk gerçekte on milyon santimetre yani yüz kilometreye karşılık gelir. Evet, burada da dikkat edin, santimetrenin kilometreye çevrilmesi karşımıza çıkabilir. İsterseniz önce santimetreyi metreye çevirirsiniz. Sonra da metreyi kilometreye çevirebilirsiniz. Ya da aklınızda tutabilirseniz beş sıfır atmak yeterli oluyor bu tarz sorularda. Evet, bakın hemen Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir beceri temelli sorusunda gördüğünüz gibi hemen bu harita özelliğini kullanmışlar. Afrika ülkelerinden Moritanya ve Cezayir arasındaki sınır doğrusaldır. Ali bu sınırın uzunluğunu aşağıdaki bir bölü yirmi milyon ölçekli haritada cetvel ile iki tam onda üç santimetre olarak ölçmüştür. Buna göre bu iki ülke arasındaki sınırın gerçek uzunluğu kaç kilometredir? Ölçekte arkadaşlar şuradaki değer zaten bir olduğu için hani bir, iki tam onda üç santimetre, yani direkt bununla çarpılmış gözüküyor. O yüzden iki tam onda üç santimetreyi istersen şuraya yazalım. Bayağı da büyük bir sayı var karşımızda. yirmi milyon gibi. yirmi milyonla ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çarpmamız gerekiyor. Evet, burada dikkat edelim. yirmi ile çarpıyorum. iki ile çarpsam dört virgül altı idi. E, sıfırlardan birini şuradaki virgülü yok etmeyle kullanırsam kırk altı yapıyor arkadaşlar ve üç, altı tane de sıfır kaldı. Yani kırk altı milyon ama nedir arkadaşlar? Santimetredir. Çünkü haritalar çok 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 küçültülmüş olduğu için ve genelde de bunlarda kilometre soruluyor gördüğünüz gibi. Burada da bize yardımcı olsun diye uzunluk dönüşümlerini vermişler ama hani vermeye de bilirlerdi. Dediğim gibi beş tane sıfır atmamız gerekiyor. Önce metreye çevir, sonra da üç tanesiyle de kilometreye çevirden dolayı beş sıfır gidiyor. dört yüz altmış kilometre olduğu çıkıyor. Yani cevabın D seçeneği olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim orantı kavramına arkadaşlar. Aslı, Sevim ve Ayşe farklı züccaciyelerden aynı bardaklardan almıştır. Aşağıda ödedikleri ücretler verilmiştir. Evet, yirmi bardağa yüz T L diyor. otuz beş bardağa yüz yetmiş beş T L diyor. Ve sonuncusunda da otuz bardağa yüz yirmi T L denmiş. Dolayısıyla her birinin bir bardağa ödediği miktarı bulmaya kalktığımızda arkadaşlar, evet Aslı için yüz bölü yirmi sadeleştirdik. beş T L yaptı. Sevim'in ödediği ücret yüz yetmiş beş bölü otuz beşten beş T L yaptı. Ayşe'nin ödediği ücret de dört bölü, evet yüz yirmi bölü otuzdan daha doğrusu dört T L yaptı. Yani burada yine oranla aynı şey yaptık diyeceksiniz. Evet, dört T L yaptı, beş T L yaptı. Yani birim fiyatlarını bulmuş olduk. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın Aslı'yla Sevim'in bardaklara ödediği miktarlara göre zaten o bardaklar aynı fiyata denk gelmiş oluyor.
Evet, Aslı ve Sevim'in aldığı bardakların birim fiyatı aynı olduğuna göre arkadaşlar burada oranların birbirlerine eşitliği yazılabiliyor. Yani yüz bölü yirmi ifadesi yüz yetmiş beş bölü otuz beş anlamına geliyor. Buna da biz aslında yabancı değiliz. Daha önceden bu tür şeyler yapmıştık. Ama işte burada iki oran birbirlerine eşitledik. İşte iki oranın birbirine eşitliği arkadaşlar orantı oluşturur. Ayşe'nin aldığı bardakların birim fiyatı diğerlerinkinden farklıdır. Dolayısıyla Ayşe için yazılan oran diğerleri için yazılan oran ile eşitlenemez. Dolayısıyla burada da şöyle bir kavram çıkıyor. Orantı mıdır, orantı değil midir diye de bir kavram çıkacaktır. Şimdi bu orantıda arkadaşlar en çok karşımıza çıkan şey içler dışlar çarpımı ya da çapraz çarpımı dediğimiz bir durum. Çapraz çarpım şeklinde. Bunları kullanacağız. Evet, harf olarak ifade etmek gerekirse gördüğünüz gibi A bölü B, C bölü D'ye eşit olsun. Burada eğer çapraz çarpım yaparsak arkadaşlar ya da içler dışlar çarpımı şöyle ben de size göstereyim. A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına ne çıkacaktır? Eşit çıkacaktır. Yani problem çözerken biz bunları kullanacağız. Yani şunu da diyebiliriz arkadaşlar. Çapraz çarpım sağlanıyorsa orantıdır diye bir ifade de kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi örneğimizde bakın aşağıdaki oran çiftlerinin orantı oluşturup oluşturmayacağını belirleyelim. Yani bir sürü değişik özellikleri var. Hatta kesirleri bile burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Rasyonel sayıların sadeleştirilmesi, genişletilmesi, bunları da kullanabilirsiniz ama orantı yoluyla çözelim. Şimdi bunlara bir alışkanlık yapalım. Evet, üç bölü sekiz eşittir dokuz bölü yirmi dört diye yazdım. Eğer bu orantıysa bu durum sağlanabilmeli. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yaparak bunu kontrol ediyorum. Yani üç tane yirmi dört bakalım sekiz çarpı dokuza eşit mi? Çapraz çarpımı. üç kere yirmi dört yetmiş iki yapıyor arkadaşlar. sekiz kere dokuz da yetmiş iki. Demek ki bu bir orantı belirtiyor arkadaşlar. İster orantıdır diye de ifade edeyim. Peki bu yandaki nedir acaba? Bakalım iki bölü beş demiş ve yedi bölü on sekiz. Hemen eşitlik var diye düşünüp şöyle bir çapraz çarpım yapıyorum. iki çarpı on sekiz eşittir beş çarpı yedi olmalı çapraz çarpımdan dolayı. iki çarpı on sekiz otuz altı yapar. beş kere yedi otuz beş yapar. E, otuz altı otuz beşe eşit olmadığına göre evet burada bir orantı söz konusu değildir. Dolayısıyla orantı değil diye de yazabiliriz arkadaşlar. İşte çapraz çarpıma alışalım demiştik. Burada gördüğünüz gibi artık bilinmeyenler var. Hemen denklem usulünde olduğu gibi ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapacağız. on beş çarpı x eşittir on sekiz çarpı beş yapar. on beş çarpı x eşittir. Çarptığımız takdirde doksan yapıyor. E, ne yapıyorduk? Bilinmeyenin yanındakine bölüyorduk. Yani doksanı on beşe bölüyoruz ve buradan da x'in değerini bulmuş oluyoruz altı diyerekten. Ha, bazıları şunu diyebilir yine dediğim gibi Ama bazen bu durum kolay oluyor. on beşi hemen üçe böldüğümüzde beş yapar. on sekizde üçe bölseydim altı diyebilirim. Ama dediğim gibi bazen hani her zaman tam katı olması gerekmiyor. İşte burada olduğu gibi on sekiz ile yirmi bir bir bağıntı oluşturamayabilirsiniz. Ama bu bir orantıysa arkadaşlar çapraz çarpım geçerlidir. Hemen o zaman bakıyorum. on sekiz çarpı otuz beş eşittir yirmi bir ile beş artı x'in çarpımı. Böylece denklemleri de hatırlamış oluyoruz. on sekiz ile otuz beşi ne yapacağız? Çarpacağız. altı yüz otuz yapıyor arkadaşlar. yirmi bir ile de beşi çarptığımda yüz beş yapıyor. E yirmi bir ile de x'i de çarpmam gerekiyordu. Dağılma özelliğini unutmayalım. yirmi bir x. E yüz beşi eşitliğin öbür tarafına atıyorum hemen. Evet, biraz hızlı gidiyorum artık burada. Denklemler konusunu evet iyi kavramış olmamız gerekiyor. Evet, altı yüz otuzdan yüz beşi çıkardığım takdirde beş yüz yirmi beş yapıyor. yirmi bir x. O zaman son hamlem nedir arkadaşlar? Bilinmeyenin yanındakine bölmek. Yani yirmi bire böleceğiz. beş yüz yirmi beşi yirmi bire bölüyoruz. X'in değerini buluyoruz. Buradaki bölme işleminin sonucu da arkadaşlar yirmi beş yapıyor. Devam ediyorum. Yine çapraz çarpımdayım. A artı sekizi bu sefer dört ile çarpıyorum. yirmi dördü de üç ile çarpıyorum arkadaşlar. Yine dört tane A artı dört kere sekiz otuz iki, üç kere yirmi dört de yetmiş iki. Hemen ne yapıyoruz? otuz ikiyi eşitliğin öbür tarafına atıyoruz ve dört A eşittir kırk çıktı arkadaşlar. O zaman A değerimiz de kırk bölü dörttür. Yani A ona eşittir. Sonuncuya geldim arkadaşlar artık. Evet, sıfır tam onda beş ile altıyı çarpıyorum. iki ile de y'yi çarpıyorum. Burada hemen altı kere beş otuz yapardı ama virgül olduğu için evet üç yapacak arkadaşlar. iki çarpı y. O zaman y değerimiz üç bölü iki diyebiliriz. Ama tabi burada ondalıklı verildiği için ben de bunu hani ondalıklı olarak da yazayım. bir tam onda beş yapacak. Evet, bir problem var şimdi karşımızda. Furkan'ın bir matematik sınavında doğru cevapladığı soru sayısının yanlış cevapladığı soru sayısına oranı yedi bölü üçtür. Doğru cevapladığı soru sayısı yirmi bir ise yanlış cevapladığı soru sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, ilk söylediği ifade doğru cevapladı. Sonra ise yanlış cevapladı. O zaman burada doğru cevapladığının yanlış cevapladığına oranından bahsetmiş. Bu önemli bir durum ve bize verilen de doğru cevapladığı soru sayısı yirmi bir. Yani üst kısmı yirmi bir vermiş. Bakın yanlış yere yazarsanız sorunun cevabını bulamazsınız. Hatalı bulmuş olursunuz ya da. Evet, burada hemen yine içler dışlar çarpımı yapıyorum artık. yedi çarpı x eşittir üç çarpı yirmi bir olmalı. yedi çarpı x eşittir altmış üç yapıyor. Eğer yediye bölersem altmış üçü de dokuz bulmuş oluyorum. Demek ki cevabımız dokuz yanlış olması gerek. Evet, son olarak da dersimizi kapamadan önce evet yine bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın beceri temelli sorusu var. Bir balıkçı yakaladığı palamut ve lüferleri her kasada sekiz adet balık olacak şekilde farklı tür balıkları karıştırmadan toplam yirmi dört adet kasaya yukarıdaki gibi yerleştirmiştir. Palamut bulunan kasaların sayısının lüfer bulunan kasaların sayısına oranı beş bölü yedi olduğuna göre balıkçı kaç adet lüfer yakalamıştır? Şimdi arkadaşlar burada bir oran vardı. Dikkat edersek palamut bulunan kasaların sayısının lüfer bulunan dediği için önce palamut sonra lüfer. Hemen şuraya yazalım. beşe yedi oranımız var. Peki hangisini bulabiliyoruz? Burada bir değerler verilmişti. Yakaladığı palamut ve lüferleri her kasada sekiz adet balık olacak şekilde farklı tür balıkları karıştırmadan toplam yirmi dört adet kasadan bahsetti. E, toplam yirmi dört adet kasa dediğine göre burada palamutların da verilmemiş kasa sayısı, lüferin de verilmemiş. Toplam değer verilmiş. O zaman burada arkadaşlar şöyle yapıyorum. E, palamut, lüfer dedik. E, ne yapabiliriz? Toplam değerden bahsetmem gerekiyor ve bir de lüfer yakalamış. Evet, kaç tane lüfer sorulmuş? Burada diyeceğim ki lüfer sayısının toplam miktar oranı kaçtır demem lazım. E, lüfer gördüğünüz gibi yedi olduğunda toplamsa on iki olduğu için lüferlerin toplam e, buradaki kasalardan bahsediyoruz. Tabii ki oranı yediye on iki olacaktır. Ama toplam kasa sayısının yirmi dört olduğunu biliyorum. O zaman iki ile genişleteyim arkadaşlar. iki ile genişlettim takdirde on dörde yirmi dört. Böylece gördüğünüz gibi toplamda yirmi dört kasa olduğunda lüferlerden on dört kasa olması gerekiyor. E, on dört kasa var arkadaşlar. E, her bir kasada da sekiz tane demişti şurada. Her kasada sekiz tane olduğuna göre artık lüfer sayısı on dört çarpı sekizden yüz on iki olarak bulunur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Bugünkü dersimiz de böylece bitti. Oran ve orantının temel kısımlarından bahsettik. E, bir sonraki dersimizde yine görüşmek üzere.